Merhaba sevgili arkadaşlar, Erkan Hoca ile Tarihin en pratik halinde birliktesiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türk İslam Tarihi, Kültür, Medeniyet en son Merkez Teşkilatı'nı işlemiştik. Şimdi Taşra Teşkilatı, Ordu ve Hukuk sistemiyle bu dersimizi tamamlayacağız. Buyurun başlayalım. Taşra Teşkilatı'nda nasıl bir uygulama var? Arkadaşlar hemen şu hap bilgileri verelim. Taşra Teşkilatı'nda eyalet, vilayet, kaza, köy sistemi var. Genel anlamda ÖSYM sorarsa biz Taşra Teşkilatı'nda ülke yönetiminde ne var diyoruz? Eyalet sistemi var diyoruz Türk İslam Devletleri'nde. Bunlar devletten devlete küçük farklılıklar gösterebiliyor. Ancak arkadaşlar genel anlamda eyalet sistemi vardır. Buna dikkat edin. Peki bu sistemde hangi yöneticileri görüyoruz biz ve hangilerinin sorulma ihtimali var? Melik var burada karşımıza çıkan. Melikler aslında hükümdarın erkek çocuklarıdır. Bakın, hükümdarın valilik yapan erkek çocukları. Valilik yapan çocukları. Biz buna Osmanlı'da ne diyoruz? Şehzade diyoruz arkadaşlar. Meliklere büyük eyaletlerin yönetimleri verilmiştir. Bu önemli bir noktadır sevgili arkadaşlar. Peki melikleri burada yetiştiren kim derseniz meliklerin hocalarına da atabey diyoruz biz. Bu valileri yetiştiren meliklerin yani şehzadelerin hocaları arkadaşlar. Osmanlı'da bu Lala olacak. Lala. Dikkat. İşte arkadaşlar ısrarla söylüyorum. ÖSYM'nin sorabileceği en ciddi soru adayı budur. Atabey. Atabey meliklerin hocası. Peki nasıl sorar? Sevgili arkadaşlar, özellikle Büyük Selçuklular melikleri büyük eyaletlere yetkili olarak gönderdiklerinde yanlarına güçlü bir atabey vermişler. Bakın, atabeyler bilim adamlarıdır. Atabeyler alim kişilerdir. Atabeyler zeki kişilerdir. Dolayısıyla geniş yetkilerle donatılmış meliklerin hocalığını yapan bu isimler zamanla devlet ufak tefek sekteye uğradığında güç kazanıp meliği saf dışı edip bağımsızlığını ilan edebilir. Yani meliklere atabey denetiminde geniş yetkilerin verme, verilmesi merkezi otoriteyi zayıflatır. İşte arkadaşlar biz hatırlayın, Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra beş tane atabeylik görüyorduk. Karşımıza beş tane farklı atabeylik çıkıyordu. İşte bu atabeylerin hepsi bir dönem meliklerin hocasıydı. Melikleri saf dışı edip kendileri bağımsızlıklarını ilan ettiler. Ve arkadaşlar ısrarla söylüyorum, ÖSYM Atabey'i sorabilir. Peki diğer yöneticilere hızlıca bakalım. Şıhne kimdir? Şıhne askeri validir. Arkadaşlar her vilayete, her eyalete melik yetmeyebilir. Bir sürü eyalet var. Eyaletlerde bir kısmında melikler valilik yapar, diğerlerine askeri vali dediğimiz şıhneler tayin edilir. Amil ya da Karahanlılarda imga. Arkadaşlar mali işlerden sorumludur. Eyaletlerin, vilayetlerin vergilerini toplar, mali işlerini yürütür. Peki amid? Arkadaşlar biz buna genel sivil idareci diyoruz. Sivil idareci. Çünkü hem melik hem şıhne askeri nitelik gösteren valilerdir. Amid ise genel sivil, iş, sivil işleri yürüten, işte bölgesindeki şıhne ya da meliğe bağlı olan görevlilere verdiğimiz isim. Muhtesip arkadaşlar bildiğiniz zabıta, yani belediye işlerini yürütür. Peki nedir o dönem için belediye işleri dediğimizde günümüzdeki gibi algılamayalım. Biraz e, şöyle pazarları düşünelim arkadaşlar. Pazarlarda ürünlerin satışından, terazilerin ayarından, işte e, esnaflar hile yapıyor mu yapmıyor mu bunların denetiminden sorumlu bir bakıma zabıtalık görevi yürüten, belediye işlerini yürüten görevlilere biz muhtesip diyoruz. Ulak arkadaşlar, ulak habercidir. Haberleşmeyi sağlar günümüzdeki postacı. Peki buradan soru gelir mi? Gelebilir sevgili arkadaşlar. Israrla söylüyorum. Ulakların doğrudan bağlı olduğu divana biz ya da teşkilata berit teşkilatı diyoruz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde divanı beriti görmüştük. Ülkenin haberleşme, istihbarat vesaire işlerinden sorumlu teşkilat divandı arkadaşlar. İşte bunu da bize soru olarak sorma ihtimalleri var. Daha önce sormadılar. Karşımıza çıkabilir. Özellikle arkadaşlar eskiden hem Türk İslam'da hem de Türk devletlerinde posta teşkilatı daha çok eyaletler ile merkez arasındaki istihbari faaliyetleri yürütmek ve haberleşmeyi sağlamak için kurulmuştu. Yani günümüzdeki gibi doğrudan işte halkın mektup alışverişinin yapıldığı bir postane değildi buralar. Daha çok devlet yönetimini ilgilendiriyordu. Mesela bir eyalette ola ki bir isyan başlarsa bunun bir an önce merkeze ulaştırılması işte bu ulakların göreviydi.
İşte bu teşkilata da biz berit diyorduk. Kulakların bağlı olduğu posta teşkilatı. Bunu da soru olarak sorarlar. Sorabilirler arkadaşlar. Kadı adli işlere bakan günümüzün hakim ve savcısıdır sevgili arkadaşlar. Subaşı ise güvenlikten sorumlu kişidir. Bakın dikkat edin, bir bakıma şehrin, içerinin güvenliği. O yüzden biz bunu bugünkü polis teşkilatına, polis sistemine benzetebiliriz. İşte Taşra Teşkilatı'nda genel olarak yöneticiler bunlar. Bu kadar bilsek yeter. Ama Atabey'e çok dikkat edin. Atabey sorusu gelebilir. Önemli bir dipnot. Karahanlılar ikili teşkilatı uygulamıştır. Hani eyalet sistemi vardır ama aynı zamanda ülkeyi doğu ve batı olarak ayırıp yönetmiştir. Aynı eski Türklerdeki gibi, İslam öncesi Türklerdeki gibi. Biz Gazneli, Büyük Selçuklu gibi devletlerde artık ikili teşkilatı görmüyoruz. Bu önemli bir dipnot. İkincisi, Karahanlılar ulusal devlet niteliği taşır. Yani halkının çok büyük bir kısmı Türklerden oluşan tek uluslu bir devlet. Diğer Türk İslam devletleri ise Gazneliler, Selçuklular, Harzemşahlar, Memluklular gibi sayabilirsiniz. Onlar artık çok uluslu imparatorluk niteliği gösteren devletlerdir diyoruz. Türk İslam devletlerinde orduda artık uzmanlaşmayı görüyoruz. Ama önce şu bilgileri söyleyelim. İslam sonrası dönemde de Türkler arasında ordu millet anlayışı devam ediyor. Başka? Cihangirlik anlayışı var arkadaşlar. Cihangirlik, yani cihana hakim olma. İslam sonrası bunu cihat anlayışı ile, bakın cihat, İslam adına yapılan savaş anlayışı ile birleştirip daha da arkadaşlar ileri götürüyorlar. Bakın Allah adına bütün cihana hakim olma anlayışı. Bunlar devam ediyor. Askerlik anlayışında. Peki ordular nasıl oluşuyor? Biz eskiden biliyoruz ki işte Mete'nin onluk sistemi var, Türklerin hepsi ordu millet. Ama arkadaşlar devletler yerleştikçe ve devletlerin sınırları genişledikçe artık daha uzman ordular görüyoruz. Gitgide uzmanlaşacak ordular, yeni sistemler kurulacak. Daha çok askere ihtiyaç duyulacak. İşte bu yüzden Türk İslam devletlerinde genelde biz orduyu merkez ordusu ve taşra ordusu olarak ikiye ayırırız. Merkez ordusunun özünde de hassa kuvvetleri ve gulamanı saray vardır. Devşirme sistemidir. Bu ilk olarak Karahanlılar'da başlar. Karahanlılar ilk kez özellikle uzak bölgelerdeki Türklerin çocuklarını alarak bunları maaşlı asker yapmışlar, yetiştirmişler, asker yapmışlar. Karahanlılarda bu biraz daha milliydi arkadaşlar. Genelde Türk çocukları devşirilmiştir. Fakat Gaznelilerden itibaren biz başka ulusların çocuklarının devşirildiğini, bunların İslamlaştırılıp eğitilerek saray görevlisi ya da asker yapıldığını görüyoruz. Yani arkadaşlar burada hemen şöyle bir vurgu ortaya çıkıyor. Gulamanı saray sistemi aslında hem asker hem memur yetiştiren bir sistemdir. Bunların içinden kafası çalışanlar, zeki olun, olanlar becerilerine göre devlet adamlıklarına yükselirler. Çeşitli farklı görevlerde bulunabilirler. Ancak büyük bir kısmı ne olur bunların? Asker olur arkadaşlar. İşte bu sistemde bunlar maaşlıdır. İkta askerlerinde olduğu gibi toprak verilmez. Bunlar maaşlıdır. Her üç ayda bir bistegani, bakın buna da dikkat, hiç sormadı. Bistegani denilen maaş alırlar. Yani arkadaşlar bakın burada önemli bir nokta daha ortaya çıkıyor. Bunlar doğrudan hükümdara bağlıdır. Bakın bu sistem merkezi otoriteyi güçlendirir. Hükümdar kendini güvende hissetmek için kendisine bir bakıma kul mantığıyla bağlı olan askerler yetiştiriyor ve kendisini de bunların içinden seçilen özel muhafızlara teslim ediyor. Arkadaşlar burada bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum. Bu askerler, merkez ordusunun içindeki gulam askerlerinin tamamı sürekli askerdir. Bakın buradaki kastımız şu. Savaş zamanında asker, barış zamanında asker sürekli maaşını alır. Eyalettekiler ise savaş zamanı savaşa katılırlar ancak barış zamanı bulundukları bölgelerde topraklarındaki işlerini görürler. Yani bunlarda bir süreklilik görmüyoruz. Buna da çok dikkat etmenizi istiyorum. Burada bizim karşımıza özellikle bistegani soru olarak gelebilir, kavram sorusu olabilir arkadaşlar. Şimdi gelin tek tek buradaki askerlere bakalım. İkta askerleri. Arkadaşlar bunlara sipahiler denir. Özü şu. Devlet topraklarını bu askerlere, toprakların gelirlerini bu askerlere verir. Sizler buradaki vergiyi toplayın. İkta sisteminin özü budur. Vergiyi toplayın. Bunun içinden maaşınızı alın. Kalan parayla bana yine asker yetiştirin. Bunlar toprağa bağlı asker. Toprağa bağlı Bu sistemde arkadaşlar devlet hiç para harcamaz. Hani doğrudan hazineden para harcamaz. Mevcut topraklarının gelirlerini asker yetiştirmeye bağlamış olur. Yani biz buna Osmanlı'daki dirlik sistemi ya da bizim daha çok bildiğimiz adıyla tımar sistemi diyoruz. Hazreti Ömer döneminden beri bu ikta askerleri ya da ikta sistemi arkadaşlar uygulanmaya başlanmış. Türk İslam devletlerinde de Selçuklularda, Gaznelilerde, Memluklularda, Harzemşahlarda, e, Eyyubilerde uygulandığını biliyoruz. Ama bu kadar ayrıntıya iner mi? Kimde uygulandı, kimde uygulanmadı diye sorar mı? Arkadaşlar sorsa bile İslam öncesi Türk devletlerinden birini verir. İkta askerleri ya da ikta sistemi İslam öncesinde yoktur. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Bunlar savaş zamanı hemen toplanırlar, orduya dahil olurlar ve arkadaşlar ciddi sayıya ulaşmışlardır. Eyalet askerleri, bunlar arkadaşlar eyaletlerin valilerinin askerleri. Hani az önce şurada saydık ya, meliklerin askerleri, şıhnelerin askerleri, savaş zamanı bunlar da komutanlarıyla beraber, yani o vali onların komutanıdır, onlarla beraber savaşa katılırlar. Peki bağlı devlet beylik kuvvetleri. Arkadaşlar Büyük Selçuklu'da olsun, Karahanlılar'da olsun, Gazneliler'de olsun. Bağlı devlet ya da beylikler savaş zamanı asker göndermek zorundadır. Ancak bazen arkadaşlar Türk İslam devletlerinin ihtiyaca göre komşu devletlerden ücretli asker aldığı da olmuştur. Hani bu sürekli ücretli asker değil ama savaşın durumuna göre bir kereye mahsus. Bana askerlerini gönder, ben de sana ödeme yapayım diye buralardan ücretli asker de almıştır. Peki Türkmenler kim? Aslında arkadaşlar orduların ana kitlesi Türkmenler iken Karahanlılardan sonra Gulamlar ön plana çıkmıştır bakın. Ana ana etken bunlardı eskiden Türklerde. Hep Türk askerleri bulunurdu. Fakat Karahanlılardan sonra biz adım adım Gulamların öne çıktığını, Gulamanı Saray'ın öne çıktığını görüyoruz. Bunlar daha çok sınırlarda yerleştirilen, sınırları korumak için sınırlara yerleştirilen, göçebe olan Türk boylarının askerleridir arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, artık devletler daha yerleşik hale geliyor. Sınırlar daha çok genişliyor. Bu bize neyi getiriyor? Bazı uzmanlık gruplarını getiriyor arkadaşlar. Uzmanlık. Bakın eski Türklerde olmayan fakat özellikle Selçuklularla beraber bir takım uzman birliklerin ortaya çıktığını görüyoruz. Bunlardan bilmemiz gerekenler mancınıkçılar. Arkadaşlar bunlar kale surlarını Döven grup. Hani dövmekten kastımız bir takım mancınıklar yardımıyla kale surlarını yıkmak için oralara sürekli gülleler atan grup. Neftçiler arkadaşlar, bunları yağcılar olarak kafanızda kodlayabilirsiniz. Hani filmlerde falan görürsünüz, kale duvarlarından kale duvarlarına tırmanmaya çalışan aşağıdan gelen askerlere kızgın yağlar dökülür ya. Bunlar onlar işte arkadaşlar. Peki lağımcılar? Bakın bunu bugünkü anlamıyla karıştırmayın. Lağımcılar özellikle kale surlarını yıkmak için kale surlarının altına tünel kazanlar. Tüneller kazıp oralara bir takım patlayıcılar yerleştirip, ki İstanbul'un fethiyle ilgili filmlerde bu sahneler çoktur. Kale duvarlarını yıkmak için, duvarını yıkmak için tünel kazanlar. Hem duvarın altını boşaltıyorlar arkadaşlar, hem de o dönemin şartlarında bir takım patlayıcılarla o duvarların yıkılmasını sağlıyorlar. Gürzcüler var arkadaşlar. Gürz bilirsiniz, böyle yuvarlak işte e, çivili gibi zincirle sallanan araçlardır. Okçular yine uzmanlaşıyor. Eski Türklerden beri var. Mızrakçılar, bunların hepsi artık yavaş yavaş uzman askerler oluyorlar. Yeni birlikler olarak ortaya çıkıyor. Peki ordu ile ilgili başka neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar çok önemli bir hap bilgi. Bu çok çok önemlidir. Püf bilgi, hap bilgi. Nedir bu? Hem Gazneliler hem de Timur Devleti ordularında filleri kullanmıştır. Bakın hem Gazneliler hem de Timur Devleti. Dikkat edin, ikisi de aynı bölgede. Yani Hindistan'ın bir bölümüyle Afganistan'da kurulmuş devletler bunlar. Dolayısıyla bölgenin coğrafi yapısı, iklim şartları vesaire ordularını etkilemiştir. Çünkü o bölgede filler var arkadaşlar. O filleri ordularda bir bakıma günümüzün tankı gibi kullanmışlardır. Onun için diyoruz ki biz bu bilgiyi de Ö S Y M ola ki sorar, Gazneliler ve Timur Devleti'nin ordularında filleri kullandıklarını görüyoruz. Filler ki Timur Devleti ileride, ileride göreceğiz. Ankara Savaşı'nda Anadolu'ya kadar o filleri getirmiştir ve Yıldırım Beyazıt'a karşı Timur o başarıyı sağlarken aslında fille desteklenmiş ordunun çok büyük etkinliğini görmüştür. İşte bunlar da arkadaşlar ordu ile ilgili bilmemiz gerekenler. Burada özellikle ne diyoruz?
Gulamanı Saray'la ilgili genel soru çıkabilir. Buna dikkat edin. Çünkü gulamların ön plana çıkması biraz Türkmenleri küstürecek sonraki dönemde. Özellikle hatırlayın, Selçukluların yıkılış sebeplerini anlatırken Nizamül Mülk'le beraber gulamların ön plana çıkmasıyla Türkmenlerin küsmesini sebeplerden biri olarak saymıştık. Bakın bu çok ciddi bir soru olabilir. Maaşa dikkat edin, bu bir kavram sorusu olabilir, bistegani. Bir de belki ola ki ayrıntıya inecek olurlarsa ordularında fil olan Gazneli Devleti'ni ve Timur Devleti'ni sorabilirler diyoruz. Geliyoruz arkadaşlar sosyal yapı ve hukuk. Eski Türklerde olduğu gibi İslam döneminde de sınıflı toplum yapısı yok. Bakın Türklerin zaten yaşam şekli, Türklerin töresi sınıflı toplum yapısına izin vermiyordu. E keza şimdi artık İslam'ı benimsediler. İslam da eşitliği savunan bir din. Sınıflı toplum yapısı yok. Dolayısıyla sınıflı yapı hiçbirinde yok diyoruz. Fakat arkadaşlar yine de bir görev ayrımı var. Nedir görev ayrımı? Yönetenler, yönetilenler. Ya da biz yönetenlere askeriler ve halk diyoruz. Bakın yönetenler askeri, yönetilenler halk. Genelde bunların ayrımı günümüzdeki olduğu gibi bir meslek ayrımıdır aslında. Görev ayrımıdır arkadaşlar. Yönetenler yönetim görevini yapar, askerlik görevini yapar. Halk ise vergisini verir, üretim görevini yapar. Durum budur. Müslim, gayrimüslim bir arada yaşamış. Hukuk karşısında eşit. Ancak yine de, yine de bakın, bazı vergilerde Müslim, gayrimüslim ayrımı yapıldığını biliyoruz. İslam'ın etkisiyle arkadaşlar sosyal dayanışma güçlüdür. Zaten hatırlayın, Türklerde sosyal dayanışma güçlüydü. İslam'da eşitlik, kardeşlik vurguları yaptığına göre sosyal dayanışma daha güçlü hale gelecek. Halkın büyük bir kısmı yine konar göçer. Fakat artık yerleşiklik de arkadaşlar Türkler arasında artıyor. Ve yerleşikler de köylüler ve şehirliler olarak ayrılıyor. Köylüler daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşanlar, şehirler, şehirliler ise memurluk yapan, askerlik yapan ve e, ticaretle uğraşan, san, e, zanaatkarlık yapan esnaf kesim diyoruz. Artık böyle bir ayrım var. Arkadaşlar, peki bu sistemde Türk İslam devletlerinde hukuk nasıl? Şimdi eski Türklerde ne vardı? Töre vardı. Töre bütün alanları düzenlerdi. Artık öyle değil arkadaşlar. Hukuk ikiye ayrılıyor bakın. Şer'i hukuk, örfi hukuk. Şer'i hukuk kaynağını dinden alan hukuk. Bakın kaynağı din.
Kur'an, hadis, sünnet, fıkıh gibi bakın İslami ilimlerden kaynağını alıyor. Peki biz bu hukuka hangi alanı düzenliyor diyeceğiz? Arkadaşlar, şer'i hukuk toplum hayatını düzenler. Aslında arkadaşlar bunu ayırması çok kolay bakın. Şer'i hukuk bir bakıma günümüz aile hukuku. Dikkat! Bakın bu ayrımı sadece Erkan Hoca yapar. Bir bakıma günümüz aile hukuku yani miras, velayet, evlenme, boşanma gibi davalara bakar. Örfi hukuk ise bir bakıma günümüzün devlet hukukudur. Yönetimle ilgili olan konulara bakar arkadaşlar. Bakın aile hukuku, devlet hukuku, aile hukuku, yönetim hukuku ya da. Peki örfi hukukun kaynağı nedir? Töredir. Peki bu örfi hukuk hangi alanı düzenler? Devleti düzenler, devlet yönetimini düzenler. Yönetimini düzenler arkadaşlar. Devlete karşı işlenen suçlar, ayaklanmalar, siyasi suçların hepsi örfi hukuka girer. Arkadaşlar şimdi bakın hemen buradan size bir soru adayı söyleyeyim. Çok önemli bir soru adayı. Hemen şöyle işaret koyalım. Türk İslam devletlerinde bakın bunu Osmanlı ile ilgili de sorabilirler. Çünkü Osmanlı'da da böyle. Türk İslam devletlerinde hukukun şer'i ve örfi olarak ayrılması, şer'i hukuka kadı kudat denilen baş kadının bakması, örfi hukuka emiri dat ya da datbek denilen yine e, bir bakıma örfi kadının bakması, bu tür ayrımların olması, hatta arkadaşlar askeri davalara askeri davalara kadı asker denilen farklı bir kadının bakması hukuk birliğinin olmadığını gösterir. Tekrar söylüyorum bakın. Çok önemli bir dipnot. Hukukun şer'i ve örfi olarak ayrılması. Bu bir. Koyun kenara. İki. Kadı kudat sadece toplum hayatı ile ilgili konulara bakması. Emir-i Dat'ın devletle ilgili alanlara bakması, ayrılması bakın hepsinin. Kadı askerin askeri davalara bakması. Bir bakıma tamamen ayırıyorsunuz. Hukuk birliği yoktur diyoruz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra şuraya bir bakalım. Şer'i hukukun en tepesindeki yönetici Kadı Kudat.
Başkadı arkadaşlar. Kadı Kudat'ın altında vilayetlerde, eyaletlerde, kazalarda görev yapan görevlilere biz kadı diyoruz. Bakın az önce burada da söyledik. Kadılar adli işlere bakar vilayetlerde, eyaletlerde. Emiridat ise bir bakım arkadaşlar bu emiridat devlet hukukunun başındaki kişi. Bunun taşradaki görevlilerine, yani vilayet, eyaletlerdeki görevlilerine naip ya da örfi kadı denir. Örfi kadı. Ciddi bir ayrım var. Kadı askerde askeri davalara bakan görevlidir. Arkadaşlar işte Türk İslam devletlerinde genel olarak hukuk bu. Buradan soru gelebilir. Hukuk birliği olmayışıyla ilgili soru. Ama çok daha ciddi benim soru adayım size aslında bir önceki derste anlattığım Divan-ı Mezalim'dir. Burada tekrar hatırlatayım. Divan-ı Mezalim arkadaşlar hukukla ilgili görevleri de olan bir divandır aslında. Başkanı kimdir? Başkanı sultan. Başkan sultan. Kadı kararlarına itiraz edilen divandır burası. Kararlarına itiraz. Sadece bu mu arkadaşlar? Görevini yapmayan devlet görevlilerinin şikayet görev yeri. Yapmayanları bildirme. Bakın eyaletlerde, taşrada diyelim muhtesip görevini yapmadı. Buraya bildiriyorsunuz. Aynı zamanda biz buna ne diyebiliriz? Günümüzdeki arkadaşlar Yüce Divan. Devlete karşı işlenen büyük suçların burada görüldüğünü görüyoruz. Özellikle. Hani siyasi ayaklanma, meliklerin ayaklanması gibi vesaire. İşte arkadaşlar o yüzden diyorum ki bakın Divan Mezalim önemli bir hukuk merci, aynı zamanda halkın, herkesin, yani Müslüman gayrimüslim herkesin başvurabileceği bir divan, bir mahkeme. Dolayısıyla buradan soru gelebilir. Hatta o soru şöyle olur arkadaşlar. Halkın kadı kararlarına itiraz edebildiği, devlet görevlilerinin haksız uygulamalarını şikayet edebildiği, sultanın doğrudan karşısına çıkabildiği Divan-ı Mezalim adlı mahkemeler Türk İslam devletlerinde vardır. Bu mahkemelerin varlığı aşağıdakilerden hangisini gösterir? Arkadaşlar ne diyoruz biz buna? Hukukun üstünlüğünü verebilir orada. Sosyal devlet anlayışını verebilir. Özellikle bunlar önemlidir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın.